Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny 3 oynayacağız. Arkadaşlar aylardır yokum. Niye bilmiyorum. Canım sıkılıyor herhalde. Baksanıza saç sakal karışmışım. Tipe baksan tipimden nefret ettim lan. Kapkara bir şey olmuşum. Saça baksana. Rengim değişmiş. Evet, bu kadar çok lafı gebelemeden videomuza başlayalım. Burada 3 kişi var. Vay canavarısını. Tanımıyorum. Easi kolaydan mı oynayak? Bot. Granny, Grandpa. Neyse böyle olsun. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Onun için direkt. Niye? Çünkü bu oyunu yeni görüyorum ve alışmam lazım, öğrenmem lazım. Oyun beni oyundan attı. Kafayı yiyeceğim ha. Bak gerçekten oyun bir daha atarsa normal Granny'e gideceğim. Yine atacak bak. Neyse bakalım. Introyu atlamayacağım. Tamam, bu benim malım çünkü. Oğlum buraya hiç girilir mi lan? Kamera da çekiyor ha. Bir şey diyeceğim, biz buraya niye geliyoruz? Ben onu anlamadım. Evet tamamdır. Bizim geleceğimiz yandı. Tamam ablacım. Ey abicim düz git. Pardon abla dedim. Kendime abla dedim. Çok yorgunum lan. Bildiğin tuzak kurmuş yani. Tamam. Burada başlar herhalde. Bismillah. Hiç heyecanlı değilim. Niye? Bilmiyorum. Welcome. Aha. Dayı ben bayrama gelmiştim. Bayrama. Aha. Okey. Saçma sakalıma bakıyorum, moralim bozuluyor, ağlayacağım ya. Tipe bak. Evet, day one. Heyecanlandım şimdi. Kalk. Bu ne lan? Bu nasıl tip? Neyse. İşte bunun ayarını biraz şey yapalım. Böyle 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 böyle, böyle hızlı olsun. Etrafa bakıyoruz. Etrafta bir şey yok. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. O zaman etrafta bir şey olması gerekiyor. Küçüğü yap. Bu ne? Al. Açabilirsin. Maymuncuk. Maymuncuk. Kullan. Ana! Bismillah. Maymuncuğu niye biz kullanamıyoruz? Heh. Vur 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 vur.
Be. Açılmıyor ki. Ulan! Açıldı ha, tamam. Arkadaşlar inanın hiçbir şey bilmiyorum. Bunu da maymuncukla açıyorum. <gasps> Bismillah. Neyse tamam. Ananı lan! Oha, dur dur dur. Sinir yaptım da arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben hiçbir şey bilmiyorum. Bakın. Ana! Vay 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 vay. Hiçbir şey bilmiyorum. Öyle indirdiğim gibi girdim. Bura oda. Tamam. Bura. Ula burada namaz kılıyor. Yok lan. Bu camilerdeki şeye benziyor. Neyse bura boş. Çık. Ana bir sesi geldi. Sakin. No problem. Devam edelim. Ah. Evet. Yine aynı yerdeyiz lanet olsun ama açılır mı bu sefer? Yine maymuncukla uğraştıracak bizi ya. Öf. Saçmalıysan Ercan. Ha açıldı. Neyse ben direkt aşağı iniyorum. Hangi aşağıda ne var? Para. Para at diyor. Wow. Aşağı inelim. Geçelim. Abla geçebilir miyim? Tamam tamam, şaka yaptım. Açılmıyor. Buraya bir şey lazım. Ana! Kurradar zoklam, dur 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 dur. Ne yapacağım? Gelecekler mi? Gelecekler işte, gelmeyecekler. Seni mi bekleyecek? Ana anam! Ay ben niye bağırıyorum? Bağırma. Ben oha arkadan silah mı vuruyorsun lan? Çık. O çıkmıyor. Bu bana silah mı attı? Çık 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 çık. Git saklan. Git saklan. Siktir git orospu çocuğu. Ben nasıl kaçacağım? Open. Open the door. Lan. Open open open. Kaç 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 kaç. Lan. Heh. Aferin. Tık kaç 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 kaç. Hello baby. Bu kutu ne işe yarıyor? Crowbar. Crowbar lazımmış arkadaşlar. Bak bak. Bunu nasıl açacağız? Herhalde bunları tamamlayacak bir şeyler buluyoruz. Neyse bu böyle kalsın. Biz gidelim. Burada açılmış. İskelet abi. Sen de buraya koydular abi. Abi ben de gireceğim sanırım. Neyse tamam ben kaçayım. Sonra gelir lan. Tamam. Yukarı gidelim. Okey.
Ve arkadaşlar kulaklığımı bir türlü bulamadığım için, milattan önce kalan kulaklığımı bulamadığım için müziksiz şu an kim geliyor kim gidiyor hiç bilmiyorum, biliyor musunuz? Mesela uzun süredir video çekmediğim için kulaklığın yerini unutmuşum. Oğlum buralar niye hep böyle, namaz mı kılınıyor burada? Weapon key. Oğlum bu ne kadar garip bir yer. Weapon upload key. Upload key. <laughs> A padlock. Ben nasıl okuyorum ben de? Ah, böyle. Abi arkadaşlar sırtı böyle. Ananı satayım. Geç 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 geç. Oha geldi ha, şansa geldi, dur. Heyecan yok. No heyecan. No heyecan, karanlık. Tamam git. Acaba kaçabilir miyim? Yok kaçamam. İn. Dur. Ananı dur dur, yukarı gideceğim. Oho abla sen gelene kadar. Oğlum bu ne her yerden? Oğlum her yukarı mı çıkacağım? Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. Oha evin üstüne geldim. Oh my god. Oh my god, seri govendi. Bir yere geldik. Evet. Evet de bir şey yok. Ananı! Neyse iyi dayandık yine. Hiçbir şey yapmadık farkındaysanız. Hiçbir şey. Çünkü hiçbir şeyin yerini bilmediğim için hiçbir şey yapmadık. Görmedim. Oha biri arkadan silah. Lan adam silahla gelmiş. İçine giremiyor muyum? Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kaç, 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 kaç. Buraya gir. Adam silahla geliyor. Ananın. Allah siktir git. Gir, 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 gir. Lan giremedim. Giremedim ki. Gidiyor. Gel. Neyse arkadaşlar. Bir türlü beceremedim. <laughs> Gördüğünüz gibi videoda çok fazla uzun olmasın. Sadece şeyi merak ediyorum. Sonu merak ediyorum. Sonu nasıl olacak onu da göreyim. Onun için eğer izlenirse şey yaparım. Evet şimdi arabanın içinde nasıl yapacak bakalım. Lan bomba mı atıyor? Ne piramit ne alaka? Oğlum siz de öleceksiniz. Of havalı havalı.
I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us.
Oo! Her neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar, umarım beğendiyseniz like atın. Yani bu başka bir şey yok. Bu kadar.